Antakya Müzesi'ndeki bir lahitten milattan sonra 65 yılında vefat eden Seneca isimli bir düşünüre ait. 1. Para ile satın alınan sadakat daha fazla para ile de satılır. Yani para ile bir insan bir görüşe sahip olursa yarın bir gün yine aynı kişi daha fazla para veren kişinin düşüncesini, görüşünü benimser. Buna da şaşırmamak lazım, hazır olmak lazım. 2. Başlayan her şey biter. Evet, bidayeti olanın nihayeti de olur. Yani başlayan bir şey eninde sonunda biter. Hayat da biter, para da biter, daha birçok sağlık benzeri her şey biter. 3. Büyük bir servet büyük bir köleliktir. Servetimiz az diye üzülmeye gerek yok. Niye? Çünkü servet seni ardı sıra koşmaya zorlar. 4. Ölüm bazen ceza, bazen bir armağan, çoğu zaman da bir lütuftur. Yani ölüm gelecek diye korkmaya gerek yok. Tam tersine ölüm anına yaklaştıkça insan ölüm gelse de kurtulsam diye bekler durur ve Seneca'nın dediği gibi çoğu zaman bir lütuf. 5. Yeryüzünde gün ışığına layık olmayan nice insanlar vardır. Ama güneş her gün yeniden doğar. Zira Allahu Teala yeryüzünde herkese ama herkese Rahim ismi ile davranır, muamele buyurur ve inansın inanmasın, Müslüman olsun, gayrimüslim olsun, hatta dinsiz, ateist olsun, Allah yine nimetlerini o kişilere verir. Güneşten istifade etmesini sağlar, havadan istifade etmesini sağlar, karınlarını doyurmasını yani rızıklarını yine de verir. Evet, onun için aman şu kişi niye böyle, bu kişi niye böyle dememeli. 6. Hayatı komedi sananlar son espriyi iyi düşünsünler. Yani ölümü hiçbir zaman akıllarından çıkarmasınlar. Zira Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem lezzetleri acılaştıran ölümü sıkça zikrediniz, anınız buyurmuşlardır. Zira ölümü hatırlarsak haksızlık yapmaz, adaletli davranırız. Ve insan hak ve hukuklarına daha çok riayet ederiz. 7. Yaşıyorsak hala umut var demektir. Umut fukaranın ekmeği. Ümit hiçbir zaman bizi bitmeyecek enerjimizdir. Onun için umudumuzu son noktaya kadar, son nefesimize kadar muhafaza etmeliyiz. Yine burada Seneca'nın dediği gibi son nefese kadar yaşıyorsak, hayattaysak hala umut var demektir. Kesinlikle pes etmemeliyiz. 8. Aza sahip olan değil, çok isteyen fakirdir. Evet, malı az olan değil, parası az olan değil, istekleri, arzuları çok olan fakirdir. Ne kadar muhteşem, altı çizilesi bir cümledir bu. 9.
Hayatı kaybetmekten daha acı bir şey vardır. Yaşamın anlamını kaybetmek. Evet, işte bu umutsuzluğun başlangıcıdır ki buna çok dikkat etmek lazım. Mümin hiçbir zaman Allah rızasından, rızayı ilahiden vazgeçmemeli. 10. Unutmazsan senin, affetmezsen onun canı acıyacaktır. Unutma, affetmek ve unutmak sadece iyi insanların intikamıdır. Evet, affetmek, bağışlamak büyüklüktür ve bu yapılabilecek kötüler için en büyük intikamdır. Onlar bununla kahrolacaklardır ve biz bize düşeni yapacağızdır. 11. Ey hayat! Senin bu kadar önemli tutulman ölüm sayesindedir. Ölüm olmasa hayatın ne ehemmiyeti var? Zaten bu dünyadaki hayatımız, ömrümüz ahireti netice verdiği için kıymetli, önemli, cennete veyahut da cehenneme elyak yani layık olma durumu bu dünyadaki işlerimiz, eylemlerimiz ve amellerimiz sayesindedir. 12. Unutma ki birlikte olduğun insanın geçmişini kurcalamak, onunla kurmayı düşündüğün geleceği yok etmekten başka bir şeye yaramaz. En değerli an içinde bulunduğumuz andır. Geçmiş, geçmiş gitmiştir, gelecekse daha gelmemiştir. Öyleyse anı kıymetlendirelim, değerlendirelim. Okuyarak, düşünerek, fikrederek, iyi işler işleyerek veyahut da en azından dinlenerek. 13. İnsanları tanımak için onları sınamaktan korkmayın. Çünkü kaybedilmesi gerekenler en önce, en başta kaybedilmelidirler. Yani ileride kaybetmektense en başta kaybetmek en iyisidir. 14. Gençliğinde bilgi ağacını dikmeyen, yaşlılığında rahatlayacağı bir gölge bulamaz. 15. Hafif acılar konuşabilir ama derin acılar dilsizdir. Ses çıkarmazlar veyahut da siz onları dilsiz, sessiz zannedersiniz. Evet, durum bu şekilde.
Ve en son, en nihayetinde şunu söylemiş Seneca: ölüm her şeyi eşit kılar. Zengin de ölür, fukara da, yaşlı da ölür, çocuk da, erkek de ölür, kadın da. Yani eşitlik denince en önce akla gelmesi gereken ölümdür. Allah cümlemize hayırlı ömürler, hayırlı ölümler nasip etsin. Ol kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i şehadeti düsturunca yaşamayı, ölmeyi, dirilmeyi Allah bizlere nasibi müyesser eylesin. En güzel hayırlı günler sizlerin olsun aziz dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açık etmeyi unutmayın. Teşekkürler.